Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Kanalıma hoş geldiniz.
Gidiyor mu?
Baharın habercisi olan badem çiçekleriyle e, karşılamak istedim arkadaşlar sizi.
Evet. Sonra şey, sanat eseri İnşallah.
Gerçekten o kadar güzel açmışlar ki böyle e, yağmur da yağıyordu böyle hafiften. O kadar güzel böyle renklerin güzelliği zaten e, gerçekten insanı mest ediyor arkadaşlar.
Gidiyor mu?
Pembeler, yavru ağızları, beyazlıkları çok güzeldi.
Evet. Sonra şey, sanat eseri.
O yüzden sizin de bunu görmenizi istedim.
İnşallah.
Evet, nihayet balkonumuzdayız. Balkonumuzdaki karanfilimizin dibinde arkadaşlar bir sürü nakkaş sarmaşığımız çıktı. E, tabii ki tohumları hep döküldükçe fazlalaştı. Geçen yıl da vardı aynı yerde. Bu sefer e, dibinde çok fazla olduğu için ben de böyle e, koparttım. Sonra onları balk, e, başka bir e, saksımızın dibine ekeceğiz. Çünkü burada çok fazla var. E, zaten yarısını bıraktım. Onlar da orada uzasın diye. Gördüğünüz gibi böyle pıtı pıtı böyle çok tatlı bir çiçek aslında. Hem yapraklarıyla hem de çiçekleriyle. Bu saksımızı nakkaş sarmaşıklarımızı dikeceğiz. Böyle tek tek ayırmaya gerek yok. Zaten çok ince ve tazeler. Böyle iki üç parça ayırıp toplu halde gömebiliriz arkadaşlar. Zaten o kadar böyle kolay tutan bir çiçek ki yani atsanız yerde bile çıkar. Bunlar zaten tohumlarını böyle dökülüyor. Zamanla çiçek açtıkça, kurudukça çiçeklerin tohumlarını ben yeniden serpiştiriyorum böyle saksının içine. Çok güzel bir şekilde ürüyor. İsterseniz yerleri de dikebilirsiniz arkadaşlar nakkaş sarmaşığını. Zaten e, bu zamanda e, böyle yeşermeye başlıyor. İlkbaharda coşkulu bir şekilde açıyor. Yani serinliği seven bir çiçek bu. Arkadaşlar çiçekleri de böyle görselde gördüğünüz gibi mor mor minik minik çiçekleri var. Ama çok güzel görünüyor böyle. Hele ki sarkan çiçekleri seviyorsanız askılı saksılarınızda da dikebilirsiniz. E, gayet güzel aşağıya doğru uzayan bir çiçek. Mor çiçekleri, yaprakları hele ki yerini severse böyle iri iri yapraklı oluyor. Çiçekleri daha böyle coşkulu oluyor. Gerçekten güzel. Arkadaşlar biz e, bahar geldiğinde böyle bütün çiçekleri hep dikmek istiyoruz. Bütün saksılarımız da dolsun istiyoruz. Ama e, gerçekten o kadar çok çiçeğimiz oluyor ki baharda balkon doluyor veya nereye dikmek istersek artık. E, ondan sonra kış gelince de bu sefer çiçekleri nereye konumlandıracağım, nereye sığdıracağım kaygısı oluyor. Ama yine de biz e, her baharda olduğu gibi çiçeklerden asla vazgeçmiyoruz. Dolu dolu dikmek istiyoruz.
Ee, bir bu kadar da artık bahçemizde var. Ee, bahçemizdeki güller, ağaçlar, soğanlı çiçekler, daha farklı aklımıza gelebilecek bir sürü çiçek var aklımda. Ee, onları da dikeceğim inşallah. İnşallah onlar da güzel olurlar. E, geçen gün güllerimizi dikmiştik biliyorsunuz. E, diktiğimiz güllerin e, gidemedik maalesef. Sonra dedik ki Allah'tan yağmur yağdı. Kendi kendine sulandı. O da güzel oldu. Evet, böyle saksımıza da dikmiş olduk arkadaşlar. Bunlar da e, sukulentlerimiz biliyorsunuz. Onlar daha yeni yeni büyümeye başladılar. İçinde bir sürü yaprak var. Bebek yapraklar. Uçlarından böyle bebek vermiş olan yapraklarımız var. Hatta başka yerde konumlandırdığım yapraklarım var. Onların uçları da böyle çok güzel minik minik oluşmuş. Böyle minik yapraklarım var bir sürü. Onları da e, böyle şeffaf bir şeyler oluyor ya, yoğurt kapları falan. Onların içinde artık bebeklenmeye başlamışlar bayağı. Onlar biraz daha büyüsün, onları da çekeceğim size. Onları böyle tam güneş gören böyle mutfağımın penceresine koydum. Orada güzelce büyüyorlar. Öyle işte arkadaşlar, biz de ne yapalım? Bahara hazırlık yapıyoruz minik minik böyle. Siyobolilerimiz de artık yüzünü göstermeye başladı baharla birlikte. E, sonbaharda dallardan biliyorsunuz pembe saksıdaki olanı çoğaltmıştım. Onlar da minik minik bayağı verdiler. Bu sene iki saksı yaptık siyoboldimizi. İnşallah güzel olurlar. Sardunyalarımız böyle artık tomurcuk olmaya başladı. Arkadaşlar bir sıcak bir soğuk oluyor hava. O yüzden tam açmaya niyetleniyorlar. Sonra soğuk olunca kapanıyorlar. Aslında benim arka balkonum da var. Orada da böyle akış gün boyu güneş görüyor. E, o tarafa götürmedim. Bütün çiçeklerim çünkü burada git gel olacak diye hepsini burada konumlandırdım. E, zaten artık yaz geliyor, sıcak olacak. O zaman da çok sıcağa maruz kalacaklar. O yüzden almıyorum. Artık ne zaman açarlarsa. Arkadaşlar bu da süs yoncasının yeşil yapraklı pembe çiçekli olanlarından. En sonunda artık ben de bulup onu tek başına bir saksıya konumlandırdım. Aşkın gözyaşı çiçeğimiz biraz böyle deforme oldu sanki. Onu da bir ara böyle elden geçirmek istiyorum. Yakut kolyelerimiz her zamanki gibi böyle tatlış tatlış duruyorlar. Böyle gördüğünüz gibi hava serin oldu mu çok seviyorlar serin havayı. Böyle allı morlu derler ya, işte tam da öyle artık. Yeşiller, pembeler böyle son derece güzel. Bunlar da balkonumuzun minikleri. beş santim saksılar içinde kaktüsümüz, para ağacımız, sukulentimiz.
Benim balkonumun kanişim minik. Bu aşkın gözyaşının yavru olanları. Bunlar kalanşolarımız. Çok güzel bir şekilde açtı. Bunu ablam vermişti. Bu da rozetlerimiz, sukulent, kırmızı kırmızı bebeklerimiz var. Hatta diplerine de yapraklarını koydum. Böyle onlar da bebeklendi. Sanki bunlar biraz büyüdü gibi geldi gözüme. Bana mı öyle geliyor yoksa büyümeler istiyorum ya arkadaşlar, o yüzden olsa gerek. Gerçekten biraz sanki büyümüş gibi geldi böyle minik minik. Bu da kaktüs saksımız arkadaşlar. Uzun bir saksıya bütün kaktüslerimin hepsini bir araya toplamıştım. E, diplere de böyle minik minik şeker topları var biliyorsunuz. Sedumlar. Ondan sonra bunlar da tohumlarımız. Böyle sukulentlerimiz tohumlandı. Bunlar sıcakta çok güzel açıyor. Böyle sarı sarı böyle ekru renginde bir renk oluyor. Bunlar da böyle sanki şunu biraz pembeleşmiş gibi geldi bana. Böyle üstlerinde pembelik var. Sanki açacakmış gibi bir his var içimde. Bu da hem yeşil hem de pembe olan jelibonum. İkisi de ayrı güzel. Kanalıma hoş geldiniz diyorum. Ne iyi ettiniz de geldiniz diyorum. Arkadaşlar hoşça kalın, mutlu kalın, çiçekle kalın.